Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Şöyle bir kameramı ayarlayayım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden e, Cuma. Bugün Oma'mızın doğum günü var biliyorsunuz. Ben şöyle rahatça bir e, kıyafeti, elbisemi giyindim. Şöyle kahvemi içiyorum. Biz neredeyiz? Bahçedeyiz arkadaşlar. E, ben keklerimi, her şeyi hazırladım arkadaşlar. Onları e, Oma'ya indirdim. Sabahtan indirdim. Her şeyimi götürdüm. Evi temizledim. E, çünkü koltuklarım, yastıklarımı da şey yapmışım arkadaşlar. Hani e, nasıl söyleyeyim, onları da yıkadım. Onları da balkona bıraktım. Ondan sonra sabahtan Yiğit'i buraya da hazırladım. Bakın arkadaşlar. Şöyle şunu da yukarı taktım ki güneş çok vuruyor diye. E, Omagil de bu tarafa hazırladılar. Hani o tarafa sonra geçti. Tabii ki Yiğit burada istediği gibi oynayabilir arkadaşlar. Hani. E, sonra da e, işte pasta keseceği zaman pastamı indireceğim. Çünkü daha benim pastamı görmedi arkadaşlar. Ee, bir gün böyle olur. Ee, biraz belki bir şeyler çekersem çekerim. Belki pastayı falan keserken kesinlikle e, eğer keserse çekeceğim arkadaşlar. Ya da sonra mı kesmek ister, nasıl ister bilmiyorum. Ee, o yüzden bakalım bugünkü bu doğum günü videomuz nasıl olacak, beraber göreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar yarın size yaptığım pastanın tabii ki e, videosunu çektim. Onu da yayınlayacağım. E, Pazar gününe de yaptığım keklerimin e, onları yayınlarım. Çünkü çok uzun olacak yoksa arkadaşlar, hani uzun uzun. O yüzden ben şimdi kahvemi içerim. Daha şimdilik kimse yok. Saat daha şu an iki buçuk. Ama ben bütün işlerimi hallettim dedim. Hiçbir şey kalmasın. Eve çıktığımızda yukarı hani hiçbir şey e, olmasın dedim. Yiğit de oynuyor şu an, oynasın. E, şu yarın da güzel hava. Galiba pazar günü gene yağmurlu. Hava sıcak ama yağmurlu olacak diye gösteriyor. Belki de yağmayabilir. Belki pazar günü eğer güzel olursa diyorum, suyun kenarına gideriz diyorum ama arkadaşlar bilmiyorum. Bakalım. Ee, şimdi biz bahçedeyiz. Artık bakalım arkadaşlar. Ee, biraz otururum. Ee, izleyeceğim videolar var. Onlara bakarım arkadaşlar. Yayınlayanlarınkine onlara gideceğim. Omagil gelene kadar bahçeye. Çünkü o da kahve falan hazırlıyormuş. Konuştuk deminden. Ee, işte böyle arkadaşlar. O da bana küçük bir hediye yapmış. İşte çikolata falan almış. Sonra size gösteririm arkadaşlar. Ee, eve çıktığımda gösteririm. Ee, hani. Ee, böyle yani artık ne yapalım değil mi anneciğim? Yiğit oynuyor. Ben de böyle bir kahvemi içeceğim bir tane. Bir tane simit falan, belki bir şeyler yerim. Hafif acıktım çünkü doğru düzgün kahvaltı yapmıyoruz arkadaşlar. O da ne oluyor? Ee, acıkıyorum hemen bu ara ama olsun değil mi? Şimdi bakalım. Değil mi anneciğim? Yiğit pastaya çok bayıldı arkadaşlar. Size de daha göstermedim. Çünkü neden? Ee, Omam dediğim gibi videolarımı izlediği için hani sürpriz olması için hani o yüzden e, göstermiyorum pastamı. Ama e, bugünden itibaren tabii ki göreceksiniz. İnşallah. Ama dediğim gibi e, Oma gördüğü için hani o yüzden gösteremedim. <laughs> Görmesin çünkü sürpriz olacak ona. O yüzden arkadaşlar şimdi biz ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra gene inşallah tekrar görüşürüz.
Şu arılarda çok var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kız şimdi hazırlık yapıyor şöyle. Birazdan masayı çekeriz. Yiğit dondurma yiyor. Yiğit. Evet arkadaşlar, şöyle masa hazırlanıyor şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle kısa kısa size çekeceğim.
Das Kübba, aber du fühlst dich wohl hier bei uns.
Eine ganze Ecke mehr denn, ne? Da kann man ja schon eigentlich ganz froh sein.
Ja, warum nicht, Oma?
Ist das schön, ne?
Ja, ich mach Foto.
So mal so eine.
Und meine Mutter hat auch ein gutes Alter erreicht.
Ja.
Warum nicht, Oma?
Tante Elfriede war etwas jünger, ne? War die auch oder auch
Oma pastayı kessin. Ja. Yavaş. Autsch. Soll ich den wegnehmen, Oma?
Jetzt mal eben so ein bisschen.
Mach, mach, da ist so eine Platte drin, ne? Äh, du gehst nicht weiter. Siehst du?
Hi. Nochmal
Guck dir das mal an hier.
Ja, Yiğit gel.
Mal, wo ist mein Kaffee? Dann reife ich ja gleich die richtige Antwort. Der steht da immer mit Hemd und so. Geisteskranke. Der steht auch bei Schiminski, der packt, selbst Schiminski.
Evet arkadaşlar, Yiğit şöyle suda oynuyor. Omagil'de oturuyor. Arada bir gidip geliyorum. Çünkü Yiğit bu tarafta olduğu için. Arada böyle o taraf, hem o tarafa gidiyorum hem bu tarafa. Çünkü Yiğit burada olduğu için. Evet, pink. Evet, pink. Değil mi pink?
Mir meine, ich habe gesagt, dann nimm ihn weg. Ich sag, ich kann ihn nicht mehr halten von ihm.
Kann, nee, nee, der hat in der Hände richtig Kraft, ja.
Ja.
Und auch so, wenn er sich bewegt und so. Ne? Und wenn er dann die mit den Händen, dann gibt er die Töne so von sich. Dann macht er aber weh.
Der mag Finger.
Mhm. Kitzelin. Pass auf, dass er da nicht runterschmeißt.
Guck nicht, da soll dein Handy runterballern.
Der, der, der ist auch überall kitzelig.
Alles am Sohn.
Guck mal, und so, das, das macht.
Wie heißt du jetzt? Sag mir das mal.
Yiğit, sag doch. Merhaba arkadaşlar.
Wieder.
Biz yukarı çıktık şöyle gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir şeyler atıştıracağım. Önce Yiğit'i yedirdim. Yiğit'e yemekler hazırladım. Çünkü Yiğit nuggets falan yiyor. Ben de şöyle kendime bir peynir, salata ve e, zeytin koydum. Bir de şöyle canım ne istedi biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle sucuklu menemen yaptım kendime. E, vallahi canım öyle istedi bugün. Şöyle siyah ekmekler de pişirdim. Hazır böyle oluyor ya arkadaşlar. Hani öyle pişirdim. Vallahi dedim bir gün böyle yiyeceğim, canım böyle istiyor, acıktım. Ee, bir gün neler yaptık? Bir gün çok güzel geçti arkadaşlar. Omagil'de oturduk. Yani doğrusu bahçede oturduk. Ben tabi ara ara bizim kendi bahçemize de geçtim. Çünkü e, Yiğit biliyorsunuz e, oyuncaklar bu tarafta olduğu için hem o tarafa hem bu tarafa bir gitti, onlarla bir oynadı etti. Onları bir kucakladı, yedi. Zaten öyle bir çocuk arkadaşlar. Ondan sonra e, Yani güzel geçti. Pastamı çok beğendiler. Çok memnun kaldı hepsi. E, zaten ben Oman'ın ailesini komple tanıyorum arkadaşlar, hepsini. Süleyman da aynı şekilde hepsini tanıyor. E, o yüzden hani yabancı hiçbirimiz yani yabancılık çekmiyoruz. Çünkü birbirimizi tanıdığımız için. E, hepsi pastadan çok memnun kaldı. Ve e, siparişi bana da vermek istiyorlar. Hani doğum günlerinde ya da bir özel bir gün olursa bana geri dönüş yapacaklar arkadaşlar. E, bu beni çok sevindirdi. Çünkü neden? Ee, böylece hani kulaktan kulağa gidiyor. Daha güzel oluyor arkadaşlar. Ee, Instagram sayfam arkadaşlar, hani belki isteyen olursa tek pasta değil. Ben kurabiye şekilde yapıyorum. Hani öyle postayla da yolluyorum arkadaşlar. Ee, öyle birkaç kişiye yapmıştım. Hani kekswelt nokta bremen. Ee, aslında benim Instagram sayfamdan hemen bulunabiliyor zaten. Kekswelt Bremen yazdım mı çıkıyor. Çünkü Almanya'da izleyenler de var beni. Ee, dediğim gibi e, bu şekilde arkadaşlar. Yani pastam beğenildi. Çok güzel gün geçti. Ee, vallahi yoruldum mu? Evet yoruldum. Bu arada eve çıktık. Çünkü Yiğit de artık biz kaçta çıktık arkadaşlar? Yedi buçuk bile, ama onlar daha bahçede oturuyor. Hatta Kelam'ın anahtarı, yani bodrum katının anahtarını onlara verdim. Çünkü e, buzdolabına onlar su falan koyduydu. Dünden hani soğuk içecekler hani soğuk olsun diye. Ee, benim zaten yedek anahtarım, her şeyim ona da var. Sadece Kerem anahtarı bir tane olduğu için bendeydi. Onu ona bıraktım. Dedim kalsın zaten, e, biz e, biz öyleyiz arkadaşlar. Yani e, yıllardır birbirimizi tanıyoruz. Hani birbirimizi e, biliyoruz. O yüzden hani e, benim için sorun değil. Onun anahtarı da bende çünkü arkadaşlar. Şöyle bir şey, ben pastayı getirirken e, kızı çok ağladı. E, çok üzüldü. Çünkü e, üzerinde resim var. Onu da göreceksiniz zaten siz de arkadaşlar. E, tahmin e, et, etmişler mi etmemişler mi tam bilmiyorum ama çünkü ben onlardan resim istemişim. O resmi hani hazırlamak için e, hazırladığım sonra sipariş ettim. O ye, hani böyle yenen kağıtlardan e, sipariş etmiştim. E, birazcık birleşik şeyler yaptıydım. Çünkü e, torunları o resimde olmadığı için onları oraya hani e, şey yaptıydım. E, kızı çok duygulandı. E, hatta o pastamı görünce çok duygulandı. Gerçekten de benim bir öyle bir pasta onlara hazırlamam. E, bize ondan hediye tabii ki pasta arkadaşlar. Ben parasını almadım. E, biz ona hediye olarak yaptık. E, hem de çok güzeldi. Gerçekten de pastamda bugün de çok sıcaktı arkadaşlar. otuz dört dereceydi. Hiç sıcaktan erimedi. E, bu beni mutlu etti. Çünkü öyle bir e, dışını hazırladım ki hani erimeyecek şekilde hazırladım ben onu. E, hiç de erimedi. Hiçbir şey olmadı. İçini çok beğendiler. İçine zaten böyle taze çilekler kullanmışım arkadaşlar. E, o videomu izlerken tabii ki hızlandırmış olacağım. Çünkü çok uzun olur. Yani Bayağı bir uzun videom olacak. Çünkü e, iki kat pasta yaptığım için iki kere hamur yaptım arkadaşlar. Hani kekinin hamurunu hazırlamıştım. Ama benim e, ben çok mutlu oldum. Onların sevinmesi gerçekten beni çok mutlu etti. Ona yemek yoktu arkadaşlar. Böyle hep zaten biliyorsunuz kekler falan hazırladıydım ben her şeyi. Ama dediğim gibi videolarımı e, birini bir gün birini de pazar günü yayınlayacağım. Çünkü yoksa çok uzun olacak. E, o yüzden de hani e, böyle yani çok sevdim. E, ben de çok mutlu oldum. Onlarla oturduk, sohbet ettik, kahve içtik. Çünkü genellikle onlar hep kahve içiyor arkadaşlar. E, Almanlarda öyle hani kahve saati oluyor. Kahve saati yani işte kektir. E, bir pasta da vardı. Gerçekten e, güzeldi. E, Yiğit de iyi geçirdi. Yani yoruldu da hatta Yiğit şu an odasında arkadaşlar. Odasında oynuyor. Ben de bir şeyler yiyeceğim artık çünkü e, acıktım. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Hatta ara ara e, kimse yokken arkadaşlarımın videosunu da izledim. Şimdi devam izleyeceğim birkaç kişinin. Ondan sonra da artık bugünlük bu kadar olacak arkadaşlar. Bütün işlerim bitmişti zaten. Ee, ama yoruldum mu? Yoruldum. Ama çok güzeldi. Yani ben memnun kaldım. Ee, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Yarın görüşmek üzere diyelim. İnşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.